Herkese merhaba, ben Alperen. Yeni videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz Google Play'e bir oyun yaptım ve herkesin merak ettiği bir soru var. Bu oyundan ne kadar para kazandım? Bu videoda merak ettiğiniz bütün soruları cevaplayacağım. Ama öncesinde
Bilemem kardeş. Kanala abone olmadan içinden ne çıkacak bilemem.
<laughs> Nasıl yani?
Bilemem kardeş. İzlemeden beğenmeyenlere video ne getirecek bilemem.
Arkadaşlar oyun tam 23.700 indirildi, 1542 yorum aldı ve 4.5 değerlendirme puanı aldı. Öncelikle hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi oyunu çıkartırken eksiklerle çıktığını, her iki tarafında artık sabırsızlandığı için çıkarttığımı söylemiştim. Bu süreçte de elimden geldiğince eksiksiz ve hatasız çıkarmaya çalıştım. Ama illaki eksikler ve hatalar maalesef oluyor. Bunun bilincinde olarak yapılan çok güzel eleştirisel ve yapıcı yorumlar vardı. Bu süreçte beni en çok mutlu eden şey insanların bu seriyi ilk önce YouTube'da izleyip daha sonrasında ona göre güzel yapıcı eleştirilerde bulunmasıydı. Bu olay benim açımdan bakıldığında gerçekten çok mutluluk verici. Tabi bu eleştirisel ve bana yardım edici yorumların yanında da bayağı böyle <laughs> sallayanlar da oldu. Bunların haricinde de sadece beni desteklemek için bile yorum yapan, oyunu indiren arkadaşlar oldu. Onlara da gerçekten çok teşekkür ederim. Bu yaptığınız şey benim için gerçekten çok kıymetli. Çünkü yaptığınız her bir yorum, her bir puanlama oyunun yurt dışında öne çıkmasına da olanak sağlıyor. Bu eleştirisel, güzel veya kötü yorumların haricinde de bazı mistik yorumlar yakaladım. Onları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hadi gelin şu yorumlara bir göz atalım.
Abi oyunu güncelle ya. Osturuk gibi oyun ya. Çok iyi abi. Abonenim. Devices. Astifigizejikida.
Ne değer ne kimse.
Vitesi 5'ten 4'e çekince Supra tu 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 yapması lazım aga. Abi fren nerede? Çakma trafik Razer.
Hay anasını satayım ya.
Yağlı süt. Oyun gerçekten çok güzel. Emirhan abinin eline sağlık. Ama para kazanmak çok zor. 2 günde ancak Peugeot'u aldım. Emirhan abi. Abi videodan geldim. Güzel olmuş. Ellerine lahmacun.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Arabalar için böbreğimi verdim.
Ya <laughs> harbiden bunu okuduğumda çok güldüm. Evet, arabaların fiyatlandırmasına en yakın zamanda bir düzenleme gelecek. Güncelleme konusunda videonun ilerleyen dakikalarında size söyleyeceğim.
Çok güzel bir reklam. Arada sırada oyun falan çıkıyor ama düzeltilir.
<laughs> En çok güldüm abi, en iyisi buydu ya. Gerçekten hani Mistik yorum dediğin böyle olacak abi. Şimdi gelelim 23.700 indirilen oyunum bana bu süreçte ne kadar para kazandırmış. Arkadaşlar bugün 29 Şubat 2024, saat şu anda 4. Oyun bugün bana tam 6 lira kazandırmış. Bundan sonrakileri dolar bazında söyleyeceğim. Bugün böyle biraz düşük olduğu için Türk lirası bazında söylemek istedim. Hani en azından birazcık yüksek gözüksün gözümüze. Bundan sonraki hepsini dolar bazında söyleyeceğim arkadaşlar. Bu haftaya bakacak olursak oyun bana yaklaşık 6,5 dolar para kazandırmış. Ama tüm zamanlara baktığımızda ise oyun bana yaklaşık 118 dolar para kazandırmış. Şu anki dolar TL kuruna baktığımızda ortalama 3700 TL gibi bir para cebime girmiş arkadaşlar. Bu videoyu dolar kuruyla söylüyorum çünkü atıyorum bundan belki 2 yıl sonra dolar 120 lira falan olacak. Belki dolar 2-3 yıl sonra düşecek, 2 lira 3 lira falan olacak. O yüzden dolar kuruyla söylememde fayda var. Arkadaşlar canlı bir şekilde grafiği izleyelim isterseniz. Bakın burada oyunu ilk çıkardığımda özellikle ilk günler gördüğünüz gibi kazançlar çok yüksek. Fakat sonrasında reklam vermediğim için kazançlar gitgide düşüyor. Hani örnek veriyorum bir gün 61 sent kazanırken başka bir gün neredeyse 18 dolar para kazanmışım. Bunun sebebi tamamen reklamla alakalı arkadaşlar. Bunu da videonun ilerleyen dakikalarında detaylı bir şekilde bahsedeceğim zaten. Şimdi gelelim işin can alıcı kısmına, heves kırma noktasına bir göz atalım. Arkadaşlar diyelim ki siz de bir oyun yapmak istiyorsunuz ve atıyorum benim kadar para kazandınız. Bu 3700 liradan cebinize kaç lira kalıyor? Hadi gelin birlikte hesaplayalım. Kazandığınız parayı çekebilmeniz için vergi ödemeniz gerekiyor. Ha ödemezseniz de olur ama onun riski size kalmış. Yani vergi ödemediğinizde başınız yanabilir. Bu yüzden ben size vergi ödediğimiz şekilde bir hesap yapmak istiyorum. 3700 liradan cebimize kaç lira kalıyor? Hadi gelin bir birlikte hesaplayalım. Şimdi size yapacağım bu hesaplama herhangi bir dükkan açmadan veya iş yeri açmadan yapmış olduğum bir hesaplama olacak. Yani şu an mesela ben evimden çalışıyorum. Herhangi bir dükkanım yok, iş yerim yok. Şirket açtığımda 3700 TL'den bakalım ne kadar bana para kalıyormuş. İlk olarak şirket açtığınızda aylık olarak Bağkur ödemek zorundasınız. Yani aylık 5000 TL kesin bir gideriniz oluyor. Bu 5000 TL'nin dışında da kazandığınız paranın %20'sini devlete vergi olarak ödüyorsunuz arkadaşlar. Muhasebeci tutmak zorunda değilsiniz ama işi bilene işi bırakmanın en doğrusu olduğu için muhasebeci tutarsanız daha iyi olur. Muhasebeci de şu an günümüzde düşük başlangıç bir muhasebeci yaklaşık 1000 TL. Bunların yanı sıra işte 3 ayda bir imza parasıdır gibi gibi daha sayamadığım bazı eksi maalesef giderler var. Ben geçenlerde bir hesap yaptım. Evde oturduğum yerde bir şirket açsam, yani herhangi bir dükkan açmasam Benim asgari ücret kazanabilmem için aylık 30 bin lira kazanabilmem lazım. Bu da maalesef üzücü ve şevk kırıcı bir kısım. Aslında düşündüğümüz zaman 30 bin liradan 17 bin lira kalması hani gerçekten üzücü bir durum. Burada biliyorum sesim gitmeyecek ama gene de ben görevimi üstlenmek adına, yapmam gerekeni yapmak adına bir çağrıda bulunmak istiyorum. Bu işleri düzenleyenler, bu işlerin başında olan insanlar en azından gençlerin önünü açabilmek adına, şevklerini kırmamak adına biraz gençlere yardımcı olabilirler. Yani şartları en azından biraz olsun daha kolay hale getirebilirler. Vergi oranları belirli bir yaşa kadar birazcık aşağıda kalabilir. Bunun hile hurdası illaki yapılabilir biliyorum ama gençlerin de yani biraz fazla şevki kırılıyormuş gibi hissediyorum. Umarım mesaj yerine gider. Bu konuda pek umudum yok ama gene de biz görevimizi yapmış olalım. Şimdi orayı daha fazla uzatmak istemiyorum. Artık sizlere bahsetmek istediğim farklı bir nokta var. O da şu: Google Play'de Alperen abi sen böyle diyorsun ama bazı oyunlar çok kısa sürede milyonlarca indiriliyor. Peki bu durum nasıl oluyor? Sizlere bunu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar Google Play'de bir kere rekabet tamamen para üzerinden dönüyor. Bunu anlamanız lazım. İlla ki bunun dışında şans faktörleri vardır. Kolay kolay Google Play tek başına oyun önermez. Size hızlı bir şekilde sistemi çok sade bir dille anlatacağım. Arkadaşlar Google Play'de olay tamamen para. Nasıl para? Şu şekilde: oyun firmaları fabrika gibi oyun çıkartıyor. Daha sonra bu oyunları test aşamalarına sokuyorlar. Test aşamasından başarılı geçen oyunları da deli gibi reklam bütçesi ayırıyorlar. O da şu şekilde oluyor. Örneğin ben Clutch The Speed'i çıkardım ve bu oyunu test aşamasına koyuyorum. Peki bu test aşamasında ne oluyor? Bu bir aylık bir deneme süreci olabilir. Mesela ben bir aylığına oyunuma 100 dolarlık reklam verdim. Reklam vermek ne? Oyunumun diğer oyunlarda veyahut başka noktalarda ön plana çıkarak indirilmesini sağlamak. Ben bu verdiğim 100 dolardan geri dönüş olarak 150-160 dolar gibi bir para kazanırsam bu oyun reklam bütçesi açısından mantıklı ve yatırım yapılabilir bir oyun haline gelmiş olur. Şimdi buradaki olay 100-150 dolar değil. Buradaki olay oran. Yani oyun verdiğiniz paranın %50'sini, %60'ını kar olarak size geri getiriyorsa şirketler burada durur mu? Durmaz. Atıyorum bir oyundan %50, %60 kar ettiler. Tabi bu oran çok yukarıda çıkabiliyor. Bunun altında da kalabiliyor. İşte bunlar test aşamasıyla oluyor. Atıyorum oyuna 100 bin dolar, 200 bin dolar, 300 bin dolar, yani tahmin edemeyeceğiniz rakamlarda reklam bütçesi ayırıyorlar arkadaşlar. Bu sayede de çok kısa sürede çok yüksek indirmelere ulaşıyorlar. Onun haricinde Google Play'de bazı köklü oyunlar var. Bu oyunlar yıllardır oynandığı için halen üst sıralarda. Bu soruların da cevabını vermiş oldum. Ama bu demek değildir ki siz para kazanamazsınız. Sadece şirketler mi para kazanıyor? Hayır. Mesela ben şu an oyunuma reklam vermedim. Beni izleyen, seven arkadaşlara teşekkür ediyorum. Oyunumu indirdiler, oynadılar ve bana böyle bir gelir elde ettirmiş oldular. Ben buradan sonraki süreçte örnek veriyorum reklam verdiğimde bana geri dönüş olarak kar ettiriyorsa belki ben de çok fazla para kazanacağım.
İşte bunu tamamen test ederek deniyoruz maalesef. Bunun başka pek bir yolu yok. Oyunu çıkartırsınız, test edersiniz, başarılı olursa güzel para kazanırsınız. Farkındaysanız burada oyun piyasasının birazcık daha dışına çıkmış oluyoruz. Bu tamamen ticari bir iş haline gelmiş oluyor. Ben de bunu etik bulmuyorum ama sistem artık oturmuş durumda. Bu sistemi de bu saatten sonra değiştirmek pek de kolay olmayacak. Çünkü Google Play yani rekabet olarak karşısında App Store var ama o da hemen hemen aynı sistemle çalışıyor. Böyle bu işin bu tarafları genel olarak çok az konuşuluyor ama ben de söylemek istedim. Merak edenlerin bilmesini istedim arkadaşlar. Son olarak söylemek istediğim ufak ve önemli bir not var. Arkadaşlar APK çok fazla çıkıyor. Yani benim oyunum çıkar çıkmaz APK'ları çıktı. Bu da gelir olarak büyük bir kayıp yaşatıyor aslında. Bu da gelirlere çok büyük etki ediyor. Bu da etik değil ama bunu da insanlar çok fazla yapıyor maalesef. Bunu da uyarı olarak söylemek istedim. Umarım bu videoda birçok sorunun cevabını sizlere vermişimdir. Siz kazancı nasıl buldunuz? Size kazançları açık açık göstereceğimi söylemiştim. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın.